Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu masalı anlatıyorsunuz zaten.
Bak öncelikle Galatasaray'ı tebrik ettim.
10 yılda anlatın.
Değil mi? Mourinho'yu eleştirdim. Yanlışları söyledim. Söyledim mi Ömer Faruk abi?
Söyledim.
Söyle.
Ama kusura bakmayın da bugün Atilla Karaoğlan isteseydi iki tane kırmızı kart verirdi Galatasaray'a. Hem de ilk devrede. Ya hiç böyle yapma Naci.
Ya yapma, Allah aşkına yapma ya.
Eğer Kaan'ın pozisyonuna, bak Kaan'ın pozisyonuna,
Yapma. Kaan'ın pozisyonuna tartışabilirim ama Davinson'un pozisyonu kırmızı kartla alakası yok abi.
Kaan'ın pozisyonuna, bir dakika sakin ol. Bak sana örneklerle gideceğim.
Faul bile tartışılır ya.
Bak ben her zaman veriyle konuşurum. Ben bundan 4 sene önce Elif Elmas son dakikalarda gol atmıştı. Fenerbahçe 10 kişi kalmıştı. Galatasaray 1-0 öne geçti. Orada gösterilen kırmızı kartı hatırlayan var mı?
Hasan Ali'nin pozisyonu muydu?
Hasan Ali pozisyonu. 4-5 sezon önce. Orta saha çizgisine yakın bir yerde. Bence Hasan Ali değmiyor bile ama değdiğini varsayalım. Yetişebilecek oyuncular var. Kaleye çok uzak bir yerde. Tak kırmızıyı verdi değil mi hakem? Şimdi ben mesela o pozisyonda kıyaslıyorum. Burada Dzeko gole daha yakın. Kaleciyle karşı karşıya. Ben canlı izledim maçı. Abdülkerim 2 metre kenarında, evet yakın.
2 metre mi?
2 metre abi, ben şimdi gördüğümü söylüyorum. Koşarak geliyor. Sen son ana bakıyorsun. İlk faul anına bak. Karşı karşıya gol atabilir mi? Atabilir. Top kontrolünde mi? Kontrolünde. Kaleciyle karşı karşıya. Kırmızı verebilir mi hakem? Verebilir kardeşim. Verebilir. Ha vermeyebilir. Ama bu nedir?
Peki penaltıya ne dersin?
Bir şey söyleyeceğim. Bu nedir? Bir takdir hakkıdır değil mi Ömer abi?
Ama orada bence bariz gol şansının az önce de söyledim. Kriterlerinin hepsi yok. Yani bariz gol şansının kriterlerini bir önce tekrar
Tamam. Tamam.
Ya bir de
tekrar yani
Bak tamam.
Ahmet Ercanlar şöyle bir maçtan sonra
Onu
Abdülkadir Bardakçı'nın
bence
bir şey
belki
ya şöyle bir maçtan
söyleyeceğim.
2 metre
Tamam.
sonra hakem
daha geride olması.
Bir şey söyleyeceğim ya.
konuşmayalım ne olur ya.
Bardakçı orada olmasa tamam kırmızı ama zorlama abi.
Bakın. Bakın tamam. Saygı duyuyorum.
Bak ne olur ya.
Çok zorlama.
Bir şey değil. Bak saygı duydum.
Hayır, Bardakçı orada değil. 2 metre daha geride olsa belki biraz daha tartışacağız
Olmasa yani ama
Bak saygı
da.
orada zorlama ya.
duydum. Ya ama bana ya Kaan'ın pozisyonu top 3 metre ileride. Tekme sallıyor ve rakibe değiyor. Orada Maximin 2 dakika tedavi gördü ya. Ya bence kemiksiz bir kırmızı kart. Bak çok net bir kırmızı kart. Bence tartışması yok. Çünkü bakın futbolda şimdi hakemsiniz değil mi? Size kuralları öğretiyorlar. Ben size bir kural söyleyeyim. Bilmiyorum biliyor musunuz? Rakibe tekme salladım. Değmedi rakibe. Kırmızı kart görebilirsin. Biliyor muydun sen bunu?
Eylem olarak geçer.
Evet tekme salladın rakibe.
İlla müdahale olması gerekmiyor.
Bak rakibe tekme salladın. Rakibe de değmedi bak. Yanından geçti ama bilerek tekme salladın.
O bizim için niyet önemli mi diyeceğiz burada?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
teşebbüs.
Burada bak burada top Gitmiş Maximin bomboş.
Teşebbüs olarak geçiyor.
Kaleci karşısında içeride Fenerbahçeli oyuncular var. Yani vursa belki gol olacak. Ve arkadan 3 metre geriden ayağını uzatıyor ve baldırını, yani alt baldırını tekmeyi vuruyor. Bana göre çok net bir kırmızı kart. Yani ben maçta %100 kırmızı kart dedim. Ve orada arkamda televizyonda var. Sonra televizyonda da baktım. Ay, hiç fikrim değişmedi. Şimdi bu bir takdir hakkıdır değil mi? Bak gene orada Galatasaray lehine kullanmış olduğu bir takdir hakkını. Peki maçın skorunu etkiler miydi bu? Etkilerdi tabii yani. 25. dakikada, 30. dakikada 10 kişi kalmış bir Galatasaray.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii gardını düşürecekti yani. O da mutlaka bir şey olacak.
Ya etkiler de.
Fenerbahçe'nin düşmüş olduğu çok sıkıntılı bir durum var. Artık bugün oldu bitti. Kaybettiler evlerinde. Ama neyi kaybettiler biliyor musunuz? Şimdi Fenerbahçe'nin fikstürüne bakıyorum. Avrupa Kupası, bak aynen.
Bundan sonra oynayacağı maçlarla ilgili olarak.
Avrupa Kupası maçı. Şimdi liderle puan farkı 5. Değil mi? 5. Önümüzdeki hafta eski dost Alex'in takımı Antalya deplasmanına gidiyor Fenerbahçe. Kolay bir deplasman değil Antalyaspor. Bize geldiler. İyi de top oynadılar. Belki bilmiyorum o bizden sonra transfer de yapmış olabilirler. Takip etmedim Antalyaspor'u. Sonra Avrupa maçı oynuyor ve tekrar eğer yanlışım yoksa Samsun deplasmanına gidiyor. Doğru mu?
İki deplasman üst üsteydi galiba.
29 Eylül 3 Ekim orada şey mi var? Milli ara var. Milli aradan sonra Samsun deplasmanı. Bakın.
Gerçi şeye bağlaman lazım burada aslında senin. Deplasman değildir herhalde. Çünkü deplasmansa o Beşiktaş'ın maçları olması lazım falan diye girme.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Senden öyle bir performans beklerdim Bülent Uslu.
<laughs>
Bir düşüş görüyorum sende.
Şimdi Samsun Spor'da yani oradaki maç da kolay olmayacak ki Mourinho sabıkalı. Yani Göztepe maçın 2-0 öndeyken 2-2'ye yakalandı. Yani deplasman karnesinde. Şimdi bak devam ediyorum. Bir sonraki maçı içeride Bodrumspor. Orada çok zorlanacağız zannetmiyorum. Trabzonspor deplasmanı. Yani Fenerbahçe'nin çok enteresan bir fikstürü var şu anda. Önümüzdeki 4 lig maçında 3 zor deplasmanı var. Puan farkı 5 liderle. Diyelim bu deplasmanlardan bir tanesine takıldı ve Galatasaray takılmadı. Örnek veriyorum. Puan farkı 7, 8 gidiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın.
Yani bugün Fenerbahçe çok, yani şunu söylemek istiyorum sevgili Ahmet Ercanlar. Siz Galatasaray'ı yenmiş olsaydınız puan kaybetmek için bir krediniz olacaktı.
Evet.
Ama bugün siz puan kaybetme kredisini de kaybettiğiniz için o deplasmanlarda daha zor şeyler, stres, sıkıntı.
Ya da şöyle sorayım mı? Bülent, bu soruyu böyle ortaya soruyorum. İsteyen